İstanbul'da ilginç bir hırsızlık olayı yaşandı. Girdiği büfede para bulamayan hırsız boş çıkmamak için portakalları hedef seçti.
Soygun için girdi, aradı, taradı ama bir türlü istediği parayı bulamadı. O da portakal suyu sıktı ve içtikten sonra da kaçtı. İstanbul Maltepe'deki sıra dışı soygun güvenlik kameralarına böyle yansıdı. Gece saatleriydi. Şapkalı bir genç hırsızlık yapmak için bir büfeyi gözüne kestirdi. Önce yakalanmamak için çevreye büfe önünde dikiliyormuş süsü verdi. Ardından harekete geçti. Araladığı kapıdan içeri sızan genç hemen kasaya yöneldi. Ancak aradığı parayı bulamadı. Hüsrana uğrayan genç soyguncu meyve sıkacağının başına geçti. Kendisine portakal suyu sıktı. Sonra da afiyetle içti. Büfe sahibi Engin Şahin soygunu sabah dükkanına geldiğinde karşılaştığı boş ve dağınık kasayla anladı. Görüntüleri izleyen büfe sahibi portakal suyu içen hırsızı görünce büyük şaşkınlık yaşadı. Polis olayla ilgili soruşturma başlattı.